Aslanın inine giriyorsan parçalamayı, parçalanmayı göze alacaksın. Devletin nevi şahsına münhasır değildir. Başında da söyledim. Devlet bizim için kutsaldır. Bir de kardeşlerim bana hep şeyi soruyorsunuz ya, akılcılık konusunu anlatmışsınız. Bu akılcılık nedir diyorsunuz. Biraz bilinen bir kavram değil. Ben de örnek olarak başta selat selam olsun Peygamber Efendimiz'i, Hazreti Ali radıyallahu anh'ı, sonra da Atatürk'e örnek verdim. Bazıları demişler onun kafası karışık. Benim kafam karışık değil kardeşim. Bunu diyenler at gözlüğü takmış olan insanlar. Dünyayı göremeyen, bir yerden bakan, akıl üzere olan insanlar değil. Mantık üzere olan insanlar değil. Sadece bir yere girip ondan sonra onun detayları içinde boğulan insanlar. Ama dünya böyle bir şey değil. Dünya gelişiyor. Dünya değişiyor. Ve mutlaka ki dünyanın değişimi ve gelişimine göre hayat şartlarını belirlemek lazım. Bunu Atatürk'ten size örnek vermek istiyorum. Atatürk ülkenin durumunu görüyor. Her şey bitmiş, her şey mahvolmuş. Ama dava adamı, ama vatan fedaisi, ama vatan delisi, ama serden geçti. Gökbörü, mavi yeleli bozkurt. Bir şey yapmam lazım diyor. Planlarını yapıyor. Aynı anda Vahdettin'le yazışıyor. Mesela Atatürk'ün mektuplarını okuyunca ben Enver Paşa'nınkinleri de okudum yazışmaları. Talat Paşa'da filan. Atatürk saygısızlık lütfen kabul etmeyin, hikayenin sonunu dinleyin. Biraz daha böyle hafif, yani çok alttan alan tavırlarda bakınca ulan Atatürk keşke diyorsun böyle atarlı olsaydı ama sonunu dinleyin diyor. İşte övüyor, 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 övüyor. O zaman işte Sovyetler Birliği ihtilali olmuş, onlarla yazışmaları. Yoldaş diye bir başlıyor. Mektupları, o mektupları okuyun. Atatürk bildiğiniz komünist, acayip bir adam. Aynı Atatürk e, mason cemiyetleriyle yazışıyor. Şimdi herkes diyor ya Atatürk için komünist, mason, o bu. Değil. Akılcı adam. Hikayenin sonunu dinleyin. Akılcılık nedir lütfen öğrenin. Onlarla yazışmalarında işte insanlık tarihine yapmış oldukları, insanlığa yapmış oldukları şeylerden bahsediyor. Sonuç. Rusya'dan Silahı altına alıyor. Yoldaşları da. Mason localarının dünya genelindeki etkilenme yapılarından dünyanın desteğini alıyor. Hop öbür taraftan da Vahdettin'den de şey yapıyor. Vahdettin de hala muallakta. Hani hep öbür tarafa oynuyor. Ulan olur da bunlar kazanırsa diye bunlara da pış pış yapıyor alttan alttan. Çünkü Atatürk kurnaz yayıyor işte. Biz aslında padişah orada esir kaldı, şeyi kurtaracağız filan. Hikayenin sonunda Kurtuluş Savaşı kazanılıyor. Atatürk Sovyetlerle ilişkileri öyle bir şekilde hale getiriyor ki rivayete göre işte komünizm bizim için en büyük tehlikedir diyor. Ama esas o önemli değil. Şunu diyor, Sovyetler Birliği bugün bizim dostumuzdur diyor. Hikayeye bakın. Bize söylüyor. Bana faşist, ırkçı, işte Turan nedir diyenlere söylüyor. Kendini Atatürkçü zannedip bunu diyenlere söylüyor. Sovyetler Birliği bugün bizim dostumuzdur diyor. Ancak diyor her imparatorluk gibi, Osmanlı gibi, Avusturya Macaristan örnekler veriyor, yıkılacaktır. Oradaki aynı dine inandığımız, aynı kandan olduğumuz, aynı kültürden olduğumuz soydaşlarımızın o zaman bize ihtiyacı olacaktır. Bugün itibarıyla o güne çalışmak lazım diyor. Ne oldu mu en büyük Turancı Atatürk? <laughs> Hadi faşisti. Ben size ben Atatürkçüleri de anlatacağım. Koskoca Atatürk'ü bir başörtüsüne içine sokanları anlatacağım. Bu kadar üstün özellikleri varken halkın yarısını neredeyse ondan soğutan, nefret ettirenleri anlatacağım ben size ya. Onlar başlı başına efsane, onlar var ya. Bir de arkadaşlar diyorlar ki ya böyle yapmayalım, böyle yapmayalım, anlatıyorsun da ya biz ne yapacağız? Onu da anlatayım. Ben kendi tarzımı anlatıyorum. Çocukluğumdan beri yaşadığım tüm tecrübeler bana şunu öğretti. Eğer bunu başarabilen insan şu anki acımasız dünyada ayakta kalır ve güçlü olur. Vicdanen de rahat olur. Güçsüz insanlarla, iyi insanlarla, masum insanlarla karşılaştığında Allah'ın yarattığı iyilik meleklerinden bile daha iyi olur. İyilik melekleri o adamı gördüğünde der ki Allah'ım eğer bu kulunu yarattıysan bizi neden yarattın? Mecazi anlamda söylüyorum. Ancak kötülerle karşılaştığı zaman, kurnazlarla, akıllı kendini zannedenlerle karşılaştığı zaman bu insan, akılcı olan insan ne yapar? Ve yaşadığımız dünyada ayakta kalmak zorunda olan insan öyle şeyler yapar ki vallahi billahi o Machiavelli diye hep bir adamı suçlarlar. Gerçi o da garip, Machiavellistsin sen derler. Ya adam bir kitap yazmış, size yemin ediyorum. Demiş ki devleti yöneten prens devletin menfaatleri için bazen yalan söyleyebilir. Herkes ey Machiavelli.
E Atatürk işte ya bu oldu mu yalan söylüyor. Lan ne yapsın? Bütün dünyanın canavarları gelmiş yiyecek ülkemizi de. O ne yapsın? Oyun kuruyor. Akıl budur. Akılcılık budur kardeşlerim. Kötü insanlar, art niyetli insanlar, şeytanlaşmış insanlar. Onlarla karşılaşınca dava adamı öyle bir hale gelir ki, öyle bir şey yapar ki onlara, şeytan, kötülüğün temsilcisi Allah'a yalvarır. Allah'ım der, ya sen böyle tehlikeli bir adam yarattıysan insan, bizi nedeni neden yarattın der, üzülür, yenildiği için. Bu iki özelliği bir bedenin içine sığdıramazsak ne Turan'ı kurarız ne Türk Birliği'ni. Ne de Yüce Allah'ın adının ve adaletinin tüm dünyaya hakim olması asla sağlanamaz kardeşlerim. İnşallah derdimi anlatabilmişimdir. Ayrıyeten tabii şey de var, Atatürk Vahdettin'e öyle böyle neredeyse çok böyle yağcılık mağcılık gibi ona da haber yollar Kurtuluş Savaşı bitince. Türk milleti bir ailenin malı olamayacak kadar büyüktür. Dışarı. Diğer tüm ihtilallerde Rusya'da falan olduğu gibi hiçbirinin canına dokunmaz. Onları yollar. He, Vahdettin kötü bir adam mıdır? Değildir. Ama onu da ayrı bir zamanda konuşuruz. Şimdi vakit olmadığı için. Masonlar, tabii o zamanki masonlar iyilik için kurulmuş. İyi olanlarını ayırıyorum. Ama cebe indiren şeytanları indir indir. Atatürk böyle film tiyatro yapmayı çok seven bir adam. Eğlenceli bir adam, neşeli. Hemen bunlara bir şey yapar Atatürk. İşte bunların orayı taşlarlar. Bunlar da Atatürk'ün yanına gelir. Atam bizi kovuyorlar der. Ya sizi kim kovuyorlar ben varken? Ayağa kalkar. Halk bizi... Onlar istese der beni de kovar. Yapacak bir şeyim yok. Ondan sonra bir daha açılmamak üzere kapatır.